Herkese merhaba, Gamer Wusty kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir bölümle karşınızdayım. Hemen P N'de bölümümüzü <laughs> açmış olduk. Döneceğim kankacığım birazdan sana. Şimdi Goblin'e geldim. Goblin chat'i de aradan çıkartmak istiyorum. Şununla mı başlıyorduk? Evet. Şimdi tıkladık. Bu kill görevini veriyor. Şöyle aşağıda görüyorsunuz. Bu da malzeme istiyor. Malzemelerimi ben üzerime aldım. Lazım olan gerekli malzemeler burada. Şimdi tıkladığımızda beş tane e, şunu istedi bizden. Bunu hemen teslim ediyoruz. Ondan sonra içeriden şunları ilkini göstereyim. Ondan sonra ben diğerlerini zaten kendim video kapalıyken alırım. Bilmeyenler varsa en azından ilk turları göstermiş oluruz. Bir yandan da kobold görürsem Z'ye gelen koboldları da keserim. Burada da zaten her yer Cosper gördüğünüz gibi. Her yerdeler ne yazık ki. Şimdi şu kuyu birincisi. Kuyuya geldik. Tıklıyoruz. Şunun bir tanesini alıyor. Diğer ikisi de zaten tabutla şu ocak gibi olan şey. Geliyoruz. Buna da tıklıyoruz. Tabuta da tıklıyoruz. Toplamalarımız bitmiş oluyor. yirmi tane de koboltu kestikten sonra ikisini beraber teslim edeceğiz. Görevimizin birinci turu bitti. Yani birinci tur diyebiliriz. Hem kill hem toplamaya ikisini aynı anda. Tıkladığımızda ikinci seferde yirmi tane bugbear kesmemizi istiyor. Onun yanı sıra buradan da mantikor malzemesinden istedi beş tane, onu da verdik. İkinci kısmı da tamamladık. Bugbear'ı teslim ettik. Poka'yı verdi. Bunu teslim ettiğimizde şu barondan çıkan malzemeden istedi. Onu da verdi. Üçüncü turu bitirdik ama bu tur bayağı uzun sürdü. Çünkü Poka'ya vuruyor Cosper'lar. Özellikle Poka ve Goblin Bunger'a. Şimdi zaten Goblin Bunger'ı verdi son tur olarak. Buradan da Burning Stone'dan çıkan malzemeleri teslim ettik. Son turu da bitirdik. Zor da olsa yavaş da olsa bitti artık. Teslim ettik ve yetmiş dört level olduk. Şimdi bir tane kağıt verdi bize. Buradan da bir tane kağıt verecek ama önce son malzememiz olan Moody'yi teslim ediyoruz. Bu kağıdı da verdi. İki tane şöyle kağıdımız var. Şimdi bunları Town'a teslim edeceğiz. Bu arada iki tane çöp, iki tane de şöyle Goblin parçası drop'u aldım. Şöyle M P'mizi bir verelim. M P veriyorduk değil mi biz? Aynen, M P'mizi bir verelim. Yanlış skill vermeyeyim de. Şunları bir satalım bakalım neymiş ederi. dört K, otuz iki K. Bunlar da bir buçuk, bir buçuk. Oo, iyiymiş iyiymiş. Hiç yoktan kırk K ışınlanma paramızı geri getirdi diyelim. Şu kalabalığa da şöyle bir reklam yapmazsak bence olmaz. Şöyle reklamımızı da yapalım. Şunları da teslim ediyoruz. on K ve yüz yirmi beş K X, on K ve yüz yirmi beş K X ve Goblin Chat görevini de bitirmiş olduk. Hazır tam gaza geçmişken şöyle tabetin de artık chatine başlayalım. Şöyle tıklıyorum, buna da konfirme bastım. Şuradaki Aynen. Şuradaki N P C'ye gönderecek bizi. Oradaki N P C'de beş tane Relic a Hero isteyecek. Bu Relic a Hero eskiden Raven R P'den çıkıyordu. Şimdi sanırım bunu yeni canavarlara eklemişler. Bu görev üzerimizdeyken gözüken canavarlar burada böyle quest mobları falan çıkıyormuş. Bilmiyorum gözükür mü, neredeler tam olarak. Ee, ama şöyle Celestial Cleric isimli arkadaşımıza buradan selamlar ve çok teşekkürler. beş tane bize bu malzemeden verdi. Şimdi tıkladık N P C'ye. Gördüğünüz gibi beş tane istiyor ve buradan bize en yüksek A P'li görev silahımızı verecek. yüz üç A P tıkladık. Bunu artık elimize takabiliriz. Bunu da çöpe atabiliriz. Şimdi şöyle bir şey istiyor bizden. Bunu da yukarıda buzda bulabiliyoruz. Üzerime bir tane T S aldım. Çünkü ölmemem lazım. Darkstone'ların içinde çıkıyor bu. Şurada gördüğünüz gibi yerde bakın T S'ye basmazsanız burada paket olabilirsiniz. Buna tıkladığımızda bu görevi tamamlamış oluruz ama sakın town atmayın. Town atmadan önce gelin şurada bir tane barbar var. Onu kesin. Nerede o? Şu. Barbarian Leader'ı keseceğiz. Barbarian Leader'ı kestik. Oho, M D mi? Bir tane de çöp attı. Vay vay vay. Şu flüt için kestik. M D ve çöp attı. Çok güzel. <laughs> Vallahi şanslıyız. Şimdi şu flütü dediğim gibi hazır yukarıya çıkmışken Darkstone'a. Çöpümüzü satalım bu arada. Hazır Darkstone'a çıkmışken bunu kesin. Çünkü bu görevin sonunda bu malzemeyi istiyor. Yalnız M D drop'u da çok güzel oldu. İyi, satarız. Geldik buraya. Artık H P shell'lerimizi başlıyoruz teslim almaya. Tone'u bastık. Tekrardan tabete geldik. Shell bir dursun, sonra set haline giyer H P'mize bakarız. Tıkladık. Buradan şu yana gönderdi bizi. Buna da tıkladık. Tekrar mı buna gönderiyordu? Hangine gönderiyordu? Aynen. Tıkladık. elli tane Apost, elli tane Derviş kesmemizi istiyor. Şimdi ben E M C'ye geçeceğim. Oradaki shell görevlerimizi de yapmamıştık. Onları da alacağım. Zaten Apost'ta da Derudo'da Farmer var. R ataraktan K S yapıp iki görevi de halledeceğim. Lavaboya geldim şimdi görevleri teslim etmeye. Derviş ve Apost haricinde daha önce Golem'le Lich'i yapmıştık. Bir tek troll kalacaktı. Trollü de üzerime aldım. Geçerken dedim bir slota bakayım. Baktım bir tane de Farmer varmış. Yani yirmi tane trollün on beşini falan K S attım. Bir dört beş tane yan slottan çekerek kendim kestim. Şöyle R P L'lerimizi atalım. üç tane shell'imiz satılacak. M D'miz satılacak. Bir tane de şöyle görevden gelen shell kolluğumuz vardı. Şimdi gidip bu görevimizi Tabat'e teslim edelim. Teslimata geldik. Bastık. Buradan kafalığımızı da seçtik. Şimdi ne yapacağız? Tekrardan şuradaki adama gideceğiz. Geldik, tıkladık, tamam dedik. Tone'u bastık. Tabet'e Falkbin'e gideceğiz. Aynen, şimdi şu flütü teslim edeceğiz. Teslimata geldik. Bastık, tamam dedik ve gördüğünüz gibi bizden flütü istedi. elli milyon eksi çok güzel. Bunu da teslim ettik ve bu chat görevimiz de bitmiş oldu. Bu tabette iki tane chat görevi var. Az önce birisi bitti. Şu anda o bittikten hemen sonra ikincisi açılıyor. Geldik, onu aldık. Az önce şuraya göndermişti bizi, şuradaki adama. Şimdi şurada bir adam var, ona gönderiyor. Gördüğünüz gibi geldik yanına, tıkladık ve yirmi tane Raven R P keseceğiz. Hemen zaten şurada farmer'ı var. Ben şuna K S ataraktan görevimi tamamlayayım. Raven görevimizi çok kolay bir şekilde hallettik ve teslim ediyoruz. Buradan botumuzu da aldık. Şimdi kaç parçamız oldu bizim? iki tane mi oldu? üç, üç tane, üç tane health oldu, güzel. Son iki tane kaldı. Birisini buradan verecek. Birisini de herhalde bundan sonraki görevde verecek diye hatırlıyorum. Şimdi Zurna'nın zort dediği yere geldik. otuz C V otuz Falcon keseceğiz. Bunların kill görevini bitirmiştik ama slotta birileri var mı bilmiyorum. Bir gideyim bakayım, şansım deneyeyim. C V Falcon X, X parti nereden çıktı? Görev parti kurduk. Şöyle donluğumuzu da teslim alalım. Şimdi otuz tane golem keseceğiz. Bundan da göğüslüğü vermiyor muydu? Ha, göğüslük bundan sonra. Şimdi yavaştan yukarıya çıkarken anlatayım ben. Ee, görev partiyi kurdum. Benim bir turdu zaten biliyorsunuz. otuz otuzdu. Ama otuz ve kırk ya kırk C V otuz Falcon çift tur görevi olan beş altı arkadaş bulduk Tom'dan. Partiyi kurduk. Ben de B D V S C'm vardı. Boşa gitmesin diye B D V S C'yi bastım. on dokuz dakika sürmüş. on sekiz on dokuz dakika. iki tur C V iki tur Falcon yaptık onlarla beraber. Ben de ufaktan X kastım tıkırında. Hem onlara yardımcı olmuş oldum. O şekilde C V ve Falcon'u bitirmiş olduk. Şimdi otuz tane Stone Golem keseceğiz. Zaten buradaki golemlerde farmerlar var biliyorsunuz. Onlara K S ataraktan otuz golemi tamamlayacağım. Fakat buraya gelmişken burada yine ufak bir taktik vereceğim size. Şuradan kenardan geçeyim de hepsi vurursa sıkıntı. Bu görevde buraya kadar gelmişken, goleme çıkmışken şuraya gelin. Şurada minyonlar var. Minyonların boss'u var. Bu görevde Stone Golem'i kestikten sonra bu boss'un içinden çıkan malzemeden isteyecek. Tekrardan buraya koşmayın. Hazır buraya çıkmışken bunu kesin. Şu. Diğerleri vurmaz inşallah. Şöyle gel bakayım kenara. Hazır buff A C bitmeden bunu keseyim diye düşündüm. İnşallah çok vurmaz. Bakayım mı? Yok, iki yüz vuruyor. Bunu keselim. Çünkü önden şimdi golemi kesseydim video, videoya girmeden önce golemi aradan çıkarayım deseydim buff'lar bitmiş olacaktı. Zaten bir buçuk iki dakika kalmış. Bak şu küçük de mi vuruyor bize? Yok. İyi hasar yedik, iyi. Yani buff'sız bunu kesmek birazcık bizim için zor olabilirdi. Hazır buff varken sizle beraber kestik. Drop'u da göstereyim. Şu. Şu kağıdı isteyecek birazdan bizden. otuz tane goleme ben K S atayım. otuz tane golem K S'mizi attık. Geldik. Buradan görevimizi teslim ettik. Nereye?
Tabet'e tıkladık. Tamam dedik. Nereye? Falkvin'e. Falkvin'e geldik. Tıkladık, tıkladık, tıkladık ve gördüğünüz gibi niye, nerede bizim malzemeyi niye istemedi? Ha şey. Önce buraya <laughs> koşacağız. Gördüğünüz gibi benim söylediğim kağıdı istedi diyecektim. Şunu. Hemen onu isteyecek bizden tabii ki de. Ezbere biliyoruz görevleri artık. Şöyle yapalım. Tıkladık ve, ve gördüğünüz gibi bu kağıdı istedi. elli milyon X P'mizi de buradan almış olduk. Göğüslüğü vermedi. Göğüslüğü herhalde yanlış hatırlamıyorsam şuradan alacağız. Hemen seriden bunu da yapalım. Bu da çıksın aradan. Yani bunu do-, daha sonra yaparım diyordum ama yapalım, aradan çıksın. En azından setimizi tamamlamış oldum. H P setimizi. Burada elli tane A P, otuz tane Grey Oz kesmemizi istiyor. Hemen halledelim. A P ile Grey Oz'u kestik. Şöyle teslim ettik. Sırada Baron ve Kardinal görevi var. Baron ve Kardinal'i de kestim. Onu da teslim ettim ve şimdi Uruk Blade ve Uruk-hai'yi keseceğiz. Uruk Blade ve Uruk-hai'yi de kestim. Geldim ve artık sonunda setimizi tamamladık. Şimdi bunun finalini yapacağım ama giderken yolda biz şellerimizi giyelim. Şöyle bir Eslant'a geçelim. Eslant Tabet'e gönderdi bizi. Eslant Tabet'ten de tekrardan Falkvin'e gönderecek. Şimdi şöyle tıkladık. Önce Agatha'ya bir kağıt verecek. Tamam. Bu kağıdı işte E M C'ye götüreceğiz vesaire vesaire vesaire. Şimdi buradan malzememizi çıkartalım. Çünkü önce E M C'ye gönderiyor. Yani adım adım ilerlerseniz E M C'den tekrardan buraya malzeme çıkarmaya geliyorsunuz vesaire. Önden biz malzememizi çıkartalım. bin yedi yüzden iki bin iki yüz, yani beş yüz civarı bir H P aldık. Çok güzel bence. Şu elinde Stone Splitter ve D S olan elemanı kesiyoruz. Bundaki kağıdı alacağız şimdi. Oradan E M C'ye geçeceğiz. Ne attı öyle o kadar ya? Şu kağıt lazım bize de sekizli kutu attı. Eslant'ta Agatha'nın verdiği şu kağıdı Nez'e getirip teslim ediyoruz. Nez bizi Falkvin'e yönlendiriyor. Şu kağıtla beraber. Falkvin'e o kağıdı veriyoruz ve şu drop olarak çıkarttığımız kağıdı istiyor. Hepsi adım adım sırayla geldik, verdik. Evet, gördüğünüz gibi bu kağıdı istedi. Bununla beraber bu chat görevini de bitirmiş olduk. En sevdiğim chat görevlerinden birisi olan Maradon'daki chat görevini de yapalım. Bununla beraber C Z chat görevi hariç bütün chat görevlerimiz tamamlanmış olsun. Şimdi şundan görevi aldık. Şimdi buraya geldik. Burada bu görevimiz nasıl yapılıyor bilmeyenler varsa şöyle görev potları istiyor bizlerden. Görev potlarını da burada kastığımız yıldızları, e, şu N P C'den takaslayarak bir yıldız bir pot şeklinde takaslayarak teslim edebiliyorsunuz. Bazen şansımıza bir yıldız iki pot karşılığında takas olmuş oluyor. Bir sekiz tane yıldız çıkmış üzerimize. Bu sekiz tane yıldızın beş tanesini şöyle veriyoruz. Bak iki tane verdi, gördün mü? İyi denk geldi. Exchange'de şu ikisi kırdırma, şu quest çıkıyor. Oradan da şu yıldızı takaslayıp bu şekilde istediği potları elde edebiliyorsunuz. beş tane oldu. Hemen gidip teslim edeceğim. Temiz aile kızı. Kendisine buradan selamlar takipçimiz. on iki buçuk milyon X P aldığımızda aynısından bizden yirmi tane daha istiyor. yirmi tane malzememizi topladık. Geliyoruz, teslim ediyoruz. yirmi beş milyon X P iki yüz K'dan nakitimizi aldık. Bu görev de bitti, bu kadardı. B D V'ye çekmeden önce çok güzel bir görev göstereceğim size ama şöyle kalabalık görünce dayanamıyorum reklam yapmadan. Şimdi Nez'e geldik. Tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Şöyle değişik bir chat görevi veriyor bize. yüz yirmi beş K X on K nakit Archmage Drake'e gideceğiz. Centaur'da bu mavi kalp dışında şöyle bir malzeme var. Biliyorsunuzdur. Bu normalde base görevi. Base kapandı ama görevin başlangıcını yapabiliyoruz. Şundan elinizde varsa iki tane geldik. Tıkladık ve gördüğünüz gibi hatta bir tane istiyormuş. Bir tane iki buçuk milyon x otuz K para temiz. Tıkladık, tamam. Artık bu görevin devamı gördüğünüz gibi Ronarkland Base'de. Yani buradan görevi iptal edebilirsiniz ve şunu da çöpe atabilirsiniz. B D V'yi biraz geç tıklamışız. Boş odaya düştük. Arkadaşımız aldı ama yetiştiremedi altarda. Şöyle sadece S C'mizi aldık. Bir tane de win sayıcımız işlemiş oldu. Hazır çare burada oturtmuşken aslında bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Çünkü video süremiz bayağı bir ilerlemiş. Ben bundan daha kırpacağım birazcık sürelerden. Biliyorsunuz şu an kanalımız yeni olduğu için on beş dakikadan uzun video yüklememe, e, müsaade etmiyor YouTube. Maksimum on beş dakikalık videolar yükleyebiliyorum. O yüzden şu an yani kırpmam lazım. Bayağı on beş dakikaya geçmiş. Bu bölümümüzü burada sonlandıralım. Umarım izlerken beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bir video, yeni bir bölümde görüşürüz.